Herkese B B A Gaming YouTube kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA iki bin yirmi birde B B A Gaming YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA iki bin yirmi bir kariyer modumuza devam ediyoruz. En son Karagümrük'ten Swansea'ye transfer olmuştuk. Burada oynadığımız üç maçta dört gol bulmuştuk ve iyi bir performans sergiliyorduk. Bakalım bugün neler olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi ligdeki ilk maçımız Cardiff City ile. Cardiff'e karşı bakalım nasıl bir mücadele gerçekleştireceğiz. Evet, hakemin ilk düdüğüyle maça başlıyoruz arkadaşlar. Umarız gol veya goller bulduğumuz bir maç bizi bekliyor olur. Araya pas istedik. Gör artık. Gördü. Çektik topu. Bir fake. Bir yerden pas. Olmadı. Rails. Dikkat etmek lazım. Bravo kaleci. Ama yine offside. Pack. Rails. Moore. Bunlar nasıl isimler? Moore geldi. Moore hala top onda. Kimse müdahale etmiyor abi çocuğa. İyi de bir pas. Bravo kaleci. Woodman iyi çıkardı topu. Gibbs White bıraktı. Biz de bıraktık tekrar Gibbs White. Uzun top istiyoruz. Ve gördü bizi. Şöyle araya bıraksak. O da bize bıraksa. Haydi Görkem. Haydi atalım şunu. Haydi. Vur artık. Vur artık. Ah. Direkt ama hala pozisyon bitmiş değil. Kötü bir orta geldi. Sen de bizi gör tekrar. Şurada bir paslaşma. Araya doğru istiyoruz. Karşı karşıya girdik dibine ve gol. Harika bir dokunuş. Mükemmel bir bitiricilik. kırk beş artı birde geldi gol. Bakın tekrar izleyelim. Burada sağ kanadı iyi döndü. Tek pasta bizi gördüler biz de. Müthiş bir dokunuş ve gol sevincimizi de yapıyoruz. Pack. Bamba ve ilk yarı bitiyor böyle. Bir golümüz var. Güzel bir maç oluyor. Pozisyonlu bir maç oluyor. Bakalım ikinci yarı bize neler getirecek. Evet, ikinci yarıda yeniden birlikteyiz. Bennett. Petrov. Aldık şimdi. İyi de bir pas verdik.
Tekrar alalım. Tekrar aldık. Güzel bir dribbling. İyi geliyoruz. Gol şansı. İyi orta gol getirir. Kötü orta. Ama atak devam ediyor. Bir orta daha. Kaleye doğru. Fulton kaçırdı. Kaptan. Çok müsait bir pozisyonda. Top direği yalamış geçmiş adeta. Top bize kadar geldi. Tekrar Palmer'a bıraktık. Palmer uzun oynadı. Aldık şimdi. Kötü bir pas. Aman dikkat, son dakika çünkü. Gözler hakemde artık. Ama hakem bitirmiyor. Karşı karşıya pozisyon ve maalesef doksan artı üçte golü yedik. Hem de bizim hatamızla yedik. Ve ilk maç, yani bugünkü ilk maç bir bir sona eriyor. Burada bir gol attık. Ama bizim sayemizde de rakip bir gol atmış oldu. Bakalım diğer maçlar ne gösterecek. Ve evet, bugünün ikinci maçındayız. Artık ligde de otuz birinci maç galiba bu. Evet. Liderle aramızda dokuz puan var. Şampiyonluk şansımız zor fakat neden olmasın. Kaç maç kaldı bilmiyorum. Bakalım bu maç bize neler gösterecek. Santra'da görüşürüz. Ve hakemin düdüğüyle bugünkü ikinci maçımız başlıyor sayın seyirciler. İyi aldık. İyi de bir çalım. Fulton, John. Aşağıyı gördük. John. Güzel paslaşmalar. Fulton. Önümüze bırakır mı? Kaleye doğru. Son anda kaleci. Mükemmel çıkarttı. Bakalım şimdi bu kornerden bir sonuç çıkacak mı? İyi orta. Ama offside. Aslında kaleye vurmuştum. Pas oldu. Uzun bir top. Tehlikeli bir atak şansı doğdu. O kadar kötü kullandı ki ama attık. Biraz beleş bir gol oldu bu. Sevinemedim o yüzden. Savunmada çok büyük bir hata. Biz de bu hatayı değerlendirdik. Gibbs White ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Yine bir golümüz var. Biraz beleş bir gol oldu ama sonuçta attık. Bakalım ikinci yarı neler gösterecek. Yalnız bizimkiler her aldığı topu ileri vurmaya başladı. Tehlikeli bir atak daha. Freeman'dan Samuel'e. Freeman tekrar. Samuel. Bravo kaleci. Woodman. Yalnız kalecimiz harbiden iyi yani. Birkaç maçtır çok iyi kurtarışlar yapıyor. Bakalım. Bu kornerden bir sonuç çıkacak mı? Bravo savunma.
Araya iyi top. Samuel karşı karşıya affetmiyor Samuel. Güzel bir gol. Samuel de bize benziyor açıkçası.
Well, here it is again, and all the credit goes to the goal scorer.
Yani oyundaki bize.
But you have to ask questions about the keeper.
Yapacak bir şey yok.
He's got to have that covered for me.
Şimdi galibiyet golünü bulmaya çalışacağız.
No wonder he's frustrated.
Gabe.
Dominic Gape.
Dominic Gabe. Gabe. Savunma pres yapıyor. Artık uzatma dakikalarına girdik.
The challenge halts them in their tracks.
Bir gol bulmamız lazım. İyi paslaşmalar.
One minute remaining.
Hadi son dakika golü gelsin.
Kasey Palmer.
Gibbs White ama topla çok oynadık.
They're sitting ever deeper. And there goes the final whistle.
Ve hakem son düdüğü çalıyor.
So the two teams matching each other in just about...
Bu maç da bir bir bitti. <laughs> Yine bir golümüz var. Ama bir türlü maç kazanamıyoruz. Bakalım diğer maç bizi neler bekliyor. Evet, günün üçüncü maçında Nottingham Forest deplasmanındayız. İyi bir form yakaladık. Neredeyse her maç gol atıyoruz. Fakat bir türlü galibiyet alamadık bugün. E, ligdeki otuz ikinci maç artık. Bir galibiyet almaya çalışacağız. Santra'da görüşürüz. Az önce yanlışlıkla hızlı simüleye bastım. Yani böyle bir hata yapmayı beklemiyordum açıkçası. Maçı da kaybetmişiz. Orada bir hata oldu. Nasıl düzeltirim bilmiyorum. Kayıt almamıştım maçtan önce. O yüzden düzeltemeyeceğim de. Artık önümüzdeki maçı oynayacağız. Luton Town kendi sahamızda oynayacağız. Bakalım bu maçı simüle etmem umarım.
On E A T V.
Evet, yeniden beraberiz.
Hello and welcome to South Wales.
Kendi sahamızda Luton Town'a karşı mücadele edeceğiz.
We travel to the Liberty Stadium in Swansea.
Bir önceki maçı yanlışlıkla simüle ettiğim için maalesef izleyemedik.
Derek Ray here on the commentary box, joined as always by former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
Bakalım bu maçta gol veya goller bekliyoruz kendimizden.
I'm looking forward to bringing you the cut of
Şimdi aldık. Şöyle bırakalım hemen.
Jay Fulton.
Fulton'dan adını okuyamadığım arkadaş. Tekrar Fulton. Gibbs White.
An attack full of promise.
Oradayım. Pas istedim.
Accurate pass upon accurate pass.
İyi bir pas.
And space to cross it.
İyi orta. Şut.
Opportunity.
Mükemmel bir gol.
Lovely strike.
Harika bir gol.
Piece of finishing. Drilled home with true conviction.
Sevincimizi de yapalım. Takım arkadaşımıza sarılıyoruz.
Tremendous goal.
Evet, bütün takım geldi ama korona varken böyle şeyler tehlikeli.
Well, here's the replay, and that movement is pure quality. But as good as the move is, the goalkeeper has had an absolute shocker.
Şurada iyi bir orta gelmişti. Tsubasa gibi koymuşuz.
Beaten at his near post, terrible.
Bravo Görkem. İyi bıraktı Cornick.
Harry Cornick. Now, do they mean business on this occasion?
İyi bir uzun top. Kaleci açılmadı.
Will they get themselves level here?
Yani çok basit bir gol yedik.
Class! Had to catch it perfectly, and didn't he just?
Kalecinin zamanlama hatası var orada.
Tekrar izleyelim.
Well, here we can see, Derek, from this better angle, it's all about the technique.
Bu iyi bir uzun top aslında.
When you're volleying the ball, it's all about timing.
Ama kaleci erken açılsa burada gol yemeyebilirdik.
Let it get to the right place for your foot to make the connection, and there you go.
Hızlı bir cevap oldu bu.
In the this guy deserves that label.
Şimdi iyi pas.
He'll be sadly missed next season for sure.
Aldık topu. İyi bıraktık.
How do they make up for him not being there?
Çok kötü bir vuruş.
Looks like the transfer window for me.
Ya bu arkadaşın adını okuyamıyorum ya. Spiker de söylemedi. Ondan kopya çekeceğim de. Spiker bile söyleyemiyor yani.
Clearance.
Pas atacak birini arıyoruz. İyi gördük.
Jay Fulton.
Fulton. Roberts.
The hosts have had the lion's share of possession.
Gördü bizi.
In with a chance.
Ters ayağımızda top. Karşı karşıya. Müthiş bir gol daha. Bu hafta da atıyoruz. Her hafta gol atıyoruz sayın seyirciler. Burada güzel bir pas.
Well, here's the replay. He didn't panic, did he?
İyi aldık önümüze.
Decent strike, good technique, bread and butter strike, really, but it's in the back of the net.
İyi bir dokunuş daha ve karşı karşıya da affetmedik.
So there we have it.
iki bir öne geçtik Luton Town karşısında.
two one. At them.
Collins. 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 Yani savunma adamın önünü kapatmadı.
Well, they say you're at your most vulnerable when you've scored a goal, and that's the case today.
Biraz yine basit bir gol yedik burada.
They'll be really disappointed to give away that goal.
Önüne yatabilirdi aslında oradaki arkadaşımız.
The manager won't be very happy too.
Şu sağ üstte de penaltılar maçın adamı bug'da kaldı yine.
It's a kaleidoscope of shifting emotions.
Yani bu FIFA iki bin yirmi birin bug'ları beni öldürüyor ya.
The referee.
Aldık. Şimdi ilk yarı bitiyor.
And that will do it for now.
Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek. Evet, ikinci yarıda yeniden mera-, beraberiz.
Two teams have switched around and are ready now for the ball neatly enough for that decisive pass.
Cornick, Bree, Collins. İyi paslaşmalar.
Well, nearly shaving the crossbar with that powerful effort.
Out. O'Kane.
Tuning in for that one.
İyi pas. O'Kane. Murphy.
Pelly running and passing.
Mpanzu. O'Kane, Murphy, Collins.
Murphy. Can he put them in front?
Hat-trick yapıyor Collins.
Yes is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
Bugün bizi deldi geçti adam ya, helal olsun. Bakın burada Mpanzu'nun pasında O'Kane indirdi.
Well, here's the replay. You have to say he's been a thorn in the side of the opposition all match.
Murphy'den Collins'e kadar geldi top.
It's a good finish and a richly deserved hat-trick.
O da affetmiyor. James Collins.
For Brentford, seventy-four minutes played, one one.
Alan McInally with his finger on the pulse.
Fulton'dan iyi top. Hadi oğlum. Ya abi atacaksın onu ya.
And offside just as he was.
Offside. Yani iki gol attığımız maçta gerideyiz şu anda. Bakalım bir gol daha bulursak en azından beraberliği yakalayabiliriz.
Demir. Playing with purpose and control.
Şöyle bırakalım. Gibbs White.
Bennett.
Bennett. Gibbs White.
Can they get in behind them?
Tekrar bıraktık.
Oh, terrific pass.
Çok iyi pas.
Now he's got to stay calm.
Ama oğlum ona vuracaksın artık ya. Eee, pozisyonu öldürdü ya.
And he's gone on the attack with a
One.
Siliga. Hata geldi. Ya kardeşim.
Oh, just mistimed his run, and the Going up.
Lütfen, lütfen iyi oynayın. Lütfen iyi oynayın.
Let's see how it affects the match.
Artık maçın son dakikaları.
Cornick.
Cornick, uzun top, Collins.
Well, let's see about the cross. Nodded straight down the throat of the goalkeeper.
Adam dördüncü golü de atacak ya utanması.
Right behind it. Only way you can score there goes either side of the keeper.
Şimdi aldık topu.
Demir.
Hadi son dakikada bir gol gelsin.
Liam Cullen.
Kalın. Koşamıyoruz ki. Yorulduk ve son düdük geliyor.
And there goes the final whistle. Not the result the fans were hoping for, Lee.
Kendi sahamızda Luton Town'a karşı üç ikilik bir mağlubiyet alıyoruz. Biz iki gol attık ama bu takım için yeterli olmadı maalesef. Videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.